Bana engelli diyorlar. Görmüyormuşum hiçbir şeyi. Beyaz asam ile sendeleyerek yürürken yolda duyuyorum nasıl da gülüyorlar bana. Bana engelli diyorlar. Duymuyormuşum hiç kimseyi. Ne olur, ne olur birkaç defa daha tekrarlasınlar aynı cümleyi. Duyamıyorum ama görüyorum bana sıkıntıyla bakan gözleri. Bana engelli diyorlar. Düşünemiyormuşum herkes gibi. Ama bilmiyorlar ki annemin her damla gözyaşının içime işlediğini. Bana engelli diyorlar. Yürüyemiyormuşum insan gibi. Ama unutuyorlar, sürünerek de olsa daha da zor şartlarda her işimi yapabildiğimi. Bana engelli diyorlar. Konuşarak anlatamıyormuşum derdimi. Ah bir bilseler, su isteyemediğim için susuz uyuduğum geceleri. Bana engelli diyorlar. Beni görmemek için gözlerini kapatıyorlar, kulaklarını tıkıyorlar, yollarını değiştiriyorlar. Ben konuşmak isteyince onlar susuyorlar. Bana engelli diyorlar. Şimdi siz verin cevabını. Ben engellerimi aşmak için azimli davranırken bana yeni engeller koymaya ve beni etiketlemeye kimin hakkı var? Söyler misiniz? Kimin hakkı var? Bana engelli diyorlar.
Evet değerli Vuslat TV izleyicileri, her pazar sabahı olduğunda biliyorum ki artık birçok izleyicim bu anı bekliyor. Ve şu anda engelli bireylerin eğitimi ve topluma kazandırılmasını işlediğimiz şu son 3-4 programımızdan yola çıkarak biz dedik ki artık bu konuyu aileye taşıyalım. Önceki programlarımızda da altyazıda geçtiği ifade ettik. Dedik ki bu engelli bireyleri en iyi anlatmanın yolu bizzat evde ortamı bizzat doğal olarak görerek bunu ekrana taşıyarak bu ailelerimizin ve çocuklarımızın yaşadığı sıkıntıları görmek ve göstermek lazım dedik. Bu amaçla evet konağa, ilk başta konağa gittik ve Fadime Erdoğan'ın evini ziyaret ettik. Fadime ablamızla beraber melek kızımızı gördük. Şimdi VTR'mizi izleyeceğiz. Ancak stüdyomda çok değerli bir konuğum var. Konuğum derken aslında konuğum çocukluk yıllarımızdan beri böyle bir arkadaşlık, bir dostluk, bir akrabalık bağımızın olduğu amca oğlum Nusret Bilen. Hem hoş geldin.
Evet. Evet, hoş bulduk. Öncelikle bizi izleyen, ekranları başında izleyen sevgili seyircilerimize selamlarımızı, sevgilerimizi iletelim. Ben şu an coğrafya öğretmenliği yapıyorum. Aynı zamanda da zihin engelliler öğretmenliğinde 3. sınıftayım. Dolayısıyla sizin programınız vasıtasıyla da bu şekilde bir tesadüf oldu ve karşılaştık.
Çok iyi ettin. Bak ne güzel. Demek ki bu alanda bir ilgin var. Ben seni bu alanda da tebrik ediyorum. Bir taraftan eğitimine devam ediyorsun. Öğrencilerin var, bir sürü çalışmaların var. Bu tempoda zihin engelliler öğretmenliğini de tercih etmenin bir muhtemelen insan ilgisi dahilinde olan şeyleri seçer. Hakikaten bu alana ilgi duyuyorsun o zaman.
Tabii ki yani orada her insanın çevresinde muhakkak engelli bireylerin olduğunu biliyoruz.
Evet.
Ve onların da özellikleri bizi bir şekilde etkiliyor. Yani onların duyarsız kalmamız imkansız.
Çok sağ ol.
Bunun için de tabii ki biraz daha bu alanda çalışma yaptığımızda ben de bu konuda duyarlıyım ve bu çalışmaları daha da yoğunlaştırmak, en azından akademik anlamda ilerletmek için tabii böyle bir yola çıktık.
Eyvallah. Bak ne kadar güzel. O zaman şimdi ilk başta VTR'mizi izleyelim. Onun üzerinden hem yorumlayalım, değerlendirelim. Ama bugün en çok seni konuşturacağım ben. Niye? Ben yeteri kadar şu an VTR'de de konuşuyorum. Göreceksin. Ailemizle, çocuğumuzla yaşanan her şeyi gözler önüne seriyorum. Daha çok seni konuşturacağım. Hazır mısın?
Hazırız.
Şimdi VTR'mizi alalım.
Evet değerli Vuslat TV izleyicilerimiz, programımızda bahsettiğimiz gibi engelli bireylerin eğitiminde toplumun ve özellikle de ailemizin, ailelerimize dönük olan kısmında bir çocuğun, engelli bir çocuğun ailesi ne yaşıyor diye merak ettiğimizde biz geçenki programlarımızda eğitimcilerimizi aldık, uzmanlarımızı aldık. Ama engelli bir bireyin ailesindeki durumu görmek adına bugün ilk konuğumuz olarak Fadime Erdoğan'ın evindeyiz. Şimdi burada özellikle çocuğumuz yanımızda ve ben çocuğumuza baktığımda yürüme olmadığını görüyorum. İsterseniz siz anlatın, çocuğumuz neye ihtiyaç duyuyor? Bunları bir konuşalım.
Hocam öncelikle ben siz bir engelli ailelerini düşünüp de evimize kadar geldiğiniz için teşekkür ederim. Ben çocuğumu Rabbim bana böyle vermiş. Yani ben gururlanıyorum. Yani kimseye muhtaç kalmadan ben kendim bakıyorum. Sadece benim üzüldüğüm bir Malatya Belediyesi'nin buraya bir engelli arabasının. Mesela ben çocuğumu kucaklayıp arabaya binemiyorum. Ama kendi arabasıyla binebilirim otobüslere. Bir de ben sosyal hizmetlerden gelip de içeriye girip çocuğu görmeden gitmelerine ben çok üzüldüm.
O zaman önce şöyle anlayalım. Çocuğumuz neye ihtiyaç duyuyor veya işte bir doktora gitmesi gerektiğinde, bir rapor alması gerektiğinde, herhangi bir kuruma gitmesi gerektiğinde, öyle ya sonuçta hastaneye gidecek. İstiyorsunuz ki bir araç tahsis edilsin. Ancak bununla ilgili belediyenin güzel bir çalışması vardı. Hani engelli bireylerin çocuklarının eğitimi için veya işte hastanelerine gitmesi için araç tahsis ediyordu. Bildiğim de buydu.
Ben kendi imkanlarımla götürüyorum her zaman. Çünkü benim çocuğumun epilepsisi var, soğuk havelesi. O yüzden ben bir ambulans çağırdığımda 112'yi benim çocuğum o ana kadar beyin fonksiyonlarından yani ölür diye ben kendi imkanlarımla götürüyorum. Asla ben devletin hiç öyle bir arabasından faydalanmadım ve yararlanmadım hocam.
Soru şu ama, müracaat ettiniz mi?
Hayır, müracaat etmedim hocam. Müracaat etmedim.
İlk başta bizim programımızda işte tüm engelli ailelerimize de şunu istiyoruz. Önce ne yapmanız gerekiyor bunu konuşacağız. Yani sizin şahsınızda ve bu programla tüm ailelerime ben şunu ifade edeceğim. Diyeceğim ki Sen önce bir hastaneye gidip sağlık raporunu aldın mı? Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü'ne başvurumuzu yaptık mı?
Evet, evet hocam. 3 kez yaptım. Üçünde de bana aynı yanıt geldi. O yüzden yani alamazsınız anne bakım parası dedi. Ya benim için zaten maddi önemli değil, manevi daha önemli. Maddi yani durumumda hocam ben en çok ya manevi desteğe daha çok ihtiyacım var. En azından bu çocukların bir arada bir eğlence yerleri olsa, bir şey olsa hocam daha bir memnun oluruz, daha bir şey oluruz. Ben bununla çıkıp gidemiyorum hiçbir yere. 24 saat ben bununla içerideyim hocam. 24 saat. 24 saat ben bununla içeride olduğum için tabii anneleriniz sen yani sıkılıyor hocam. Sen de istiyorsun bir yere gitmek yani bir toplantılara bir şeye yani hocam benim hiç o imkanım yoktur.
Şimdi çocuğumuzu tanımak istediğimizde çocuğumuz tamamen ortopedik olarak engelli. Hiçbir şekilde yürüyemiyor, konuşamıyor. Efendim kalkıp herhangi bir şekilde
Hayır, her şey bana.
tamamen yatalak mı diyelim?
Tamamen yatalak hocam.
Evet.
Tamamen yatalak yani. Her şey benim yani şeyimde. Kucaklayıp bir belini dinlendirdiğimde dinleniyor. Yoksa dinlenmiyor hocam. Akşama kadar böyle.
Bir de şey demiştiniz, hiçbir şey yiyemiyor katı olarak.
Hayır, hayır katı bir hiç katısı yani hiç katı benim yaptığım hiçbir şeyden ağzına alıp yemiyor hocam. Her şeyi zaten sıvı dışarıdan alıyorum. Dışarıdan yediriyorum hocam.
Ve en güzel sorumuz şu. Devletin güzel imkanları başladı. Eğitimle ilgili, özel eğitimle ilgili şu an çok güzel bir çalışması var. Evde eğitim diye. Özellikle ortopedik engelli olan, evde eğitim alması gereken, fizik tedavi alması gereken, özel eğitime ihtiyaç duyan bu bireylere devlet böyle bir kapı açtı. Çok güzel bir çalışması var. Ama bunun içinde sadece yapmak gereken şey şu. Hastaneye gittik, raporumuzu aldık ve devamında hastane sizi yönlendiriyor. Rehberlik Araştırma Merkezi'ne. Bir kere gidiyorsunuz çocuğunuza. Güzel olan şu, evde eğitim için artık onlar buraya gelecekler.
Evet hocam öyle bir şey olsa çok güzel olur.
Böyle bir Şimdi bizim programımızın asıl hedefi de bu. İnsanlarımız bilmiyor ve sizin sayenizde, bizim sayemizde bu programla duyurmak istiyoruz. Böyle bir eğitim fırsatı var. Bu fırsattan istifade etmek için yapılması gereken tek şey sadece müracaat etmek, durumunuzu bildirmeniz gerekiyor.
Araştırma mı normal herhangi bir hastane mi?
Herhangi bir hastaneye gidip çocuğumuzun zaten durumu belli. Her şey gözler önünde. Yürüme yok, ayağa kalkma yok. Doktor raporunu veriyor ve sizi yönlendiriyor. Diyorsunuz ki evde eğitim almak istiyorum. Onlar da gerekli yönlendirmeyi yapıyorlar.
İnşallah hocam öyle bir şey olursa sizin aracılığınızla da bunu da öğrenmiş olduk. Size de sağ olun, teşekkür ederim hocam. En önemlisi de zaten bunlardı. Çünkü kucağımıza götürüp getiremiyoruz hocam. Hiç kucağımıza götürüp getirecek yani arabayı görünce heyecanlanıyor. Ayağını bir dayasa hocam ben de düşürür kendini de. O yüzden binip inemiyorum yani arabaya.
Peki şunu da soralım. Çocuğumuz 11 yaşında. Bugüne kadarki eğitiminde hiçbir gelişme oldu mu? İlerleme?
Evet hocam, ilk önce hiç ağzını açmayı bilmiyordu. İki kişi ağzını ayırıp biberonu verebiliyorduk.
Sıvı gıda tüketiyor.
Evet, şimdi yani Allah'ıma binlerce şükürler olsun ki çok güzel şimdi.
Eğitimle ilgili, özel eğitimle ilgili çalışmalar var. Belediyelerin, sosyal hizmetlerin, işte yeni adıyla Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın. Gerçekten devlet bu konuda ciddi bir çalışma yapıyor. Ama insanların haberi yok. Vatandaşımızın, engelli bireyin ailelerinin haberi yok. İşte bizim programımızda en azından diyoruz ki bu konuyu haberdar edelim, duyuralım bu amaçla. Bir de hakikaten şunu gördük şu anda biz. Neyi görüyoruz? Bakın bu çocuk hep böyle yatıyor.
Evet hocam.
Bunu biraz anlatın.
Evet, hep böyle yatıyor hocam.
Bu niye önemli? Sizin sosyal hayatınız, dışarı hayatınız veya bir konu komşu ziyaretiniz. Yani siz hiçbir yere çıkamıyorsunuz, hiçbir yere gidemiyorsunuz.
Hayır hayır hocam. Zaten bilinçli insanlar normal karşılıyor. Bilinçli yani olmayan insanlar da yani toplumuna bile çıkartamıyorsun çocuğu. Gerçi benim hiçbir şey umurumda değil. Bana Rabbim bunu böyle layık gördü, böyle verdi. Benim üç çocuğumu da böyle özürlü verebilirdi. Bu bizim evimizin gülü yani babasının da benim de yanımda hocam. Yani bunu komşular da hep herkes de farkında, dönüp ne kadar güzel bakıyorsunuz, ne kadar temiz bakıyorsunuz deyip duruyorlar hocam. Allah'ın bir lütfu hocam bu.
Peki o zaman doğuşundan itibaren 11 yıldır siz bu durumdasınız, yaşıyorsunuz. Sosyal, aile veya işte kendi hayatınız da dahil olmak üzere hep daraldınız. İşte bir bakıma baktığımızda kendi içerisinizde bir sıkıntı yaşadınız. Ama nihayetinde bunun Allah'tan geldiğine inanan bir anne olarak hep Allah'a bunun bir nasıl düşündünüz? Bu düşüncelerinizi de alalım.
Hocam bana bunu Allah'ımın bir lütfu olmasa Allah sevdiği kuluna dert verirmiş.
Öyle.
Ben her zaman da hocam gururlanarak baktım. Yani severek, isteyerek baktım hocam. Daha ben 11 yıldır gece uykusu nedir tatmamışım.
İsyan olur mu?
Hayır, Allah'ıma hiç isyan etmedim 10 yıldır.
Allah'ım bana bunu neden verdin?
İnşallah bundan sonra da etmem. 10 yıldır hiçbir gün demedim ki Allah'ım sen de bunu niye bana verdin demedim. Bunun bir yeri ağrıdığı zaman ben de ondan kötü oldum. Söyleyemediği için. Çünkü halini arz edemiyor, konuşamıyor. O yüzden hiç yani hocam o sadece o beni bitiriyor. Hiç başka bir şey değil. Yoksa Rabbim ne güzel bana vermiş. En azından günahkar olmuyorum hocam dışarı çıkıp bununla ilgileniyorum. Belki bu dünyada değil ahirette evim yapılmıştır. O yüzden yani seve seve bakıyorum ben çocuğuma ve bütün engelli ailelerine de diyorum hiç isyan etmesinler. Emekleri boşa gitmesin. Hiç isyan etmesinler. Ben seve seve bakıyorum yavruma. Evet.
Nihayetinde şöyle mi düşünelim? Bu çocuk bize bir Allah'ın imtihanı ve bu pencereden baktığımızda da belki bir şey kazanacağız.
Evet, evet hocam. Evet.
Ama diğer pencereden baktığımızda bu zaten burada. Farklı baktığımızda bir kere kafamız ağrıyacak. Strese gireceğiz. Sinirleneceğiz, gerileceğiz, kızacağız. Zaten var, değişmiyor. Bir taraftan da kendi kendimizi yiyeceğiz, değil mi?
Yani seve seve bakıyorum evet hocam, seve seve. Belki de bu bir gün bir kuş olup uçup gittiği zaman isyan etsem o anda diyeceğim ki keşke de ben bunu yapmasaydım, seve seve baksaydım. Ama yine de hocam seve seve bakıyorum.
Bir şey daha var Fadime Hanım. Şimdi engelli çocuklarımızın ailelerinde hep şu düşünce de hakim. Var mı yok mu bilmiyorum. Hiç konuşmadık size. Şimdi soruyorum. Genelde anne baba der ki ben öldüğümde çocuğumun durumu ne olacak?
Evet hocam, onu söylüyorum. Allah benden sonraya koymasın. Allah benden sonraya koymasın diye her zaman söylüyorum. Ama ben ölünceye kadar da çocuğumu hiç kimseye muhtaç etmem. Hiç kimseye. Yani ya, bende bel fıtığı var hocam. Yemin ederim büyüdükçe bunun yükü ağırlaşıyor. Bana büyüdükçe böyle hafif geliyor sanki. Demek ki Allah'tan o da hocam.
Ben o düşüncede değilim. Onun için bu soruyu sordum. Diyorum ki engelli anne babalar bu düşünceyle de sıkıntıya giriyorlar. Ben öldüğümde çocuğum ne olacak? Halbuki Allah yarattığı her varlığın, kulunun rızkını veyahut yaşantısını, hayatını bir şekilde zaten planlamış, programlamış. Elbette ki biz öldükten sonra şu an aslında buna bakan biz değiliz.
Rabbim melek vermesin hocam.
Baktığımızda kesinlikle yani senin hayatın veya babanın hayatı sona erdiğinde bu çocuğumuzun hayatında neler olacağı Allah'ın takdirindedir zaten. Ben inanıyorum ki Allah bu çocukları, bunun gibi çocuklarımızı bir yerde bırakmayacaktır. Yani muhakkak ki devletin yine bu konudaki çalışmaları gerçekten şu anda artıyor. Son 10 yılda müthiş artışlar oldu. Ben 10 yıl önce özel eğitimde çalıştım ve şunu gördüm. O zaman sosyal güvencesi olanlara bakıyordu sadece devlet. Bakın o günlerden bugünlere geldik. Düşünün, sosyal güvencesi.
Yo, devletimiz Allah razı olsun başbakanımız. Özürlülere çok güzel yani her imkanı sağlıyor hocam. Mesela evde bakımdan şundan bundan yani hocam bizim haberimiz yokturdu. Ama sadece ben anne bakım ücretini sınırsız olarak her şeyi yani değerlendirerek değerlendirmeden herkesin hak tanımasını istiyorum hocam.
Şu an sizin durum nedir? Alıyor musunuz? Bir evde bakım hizmeti alıyor musunuz?
Hayır hocam, almıyorum ben. Ben evde bakım ücreti falan almıyorum.
Peki neden almıyorsunuz?
Ben eşim memur diye olmuyor dediler. Olmadı hocam.
Şu anki yönetmeliğe ben de az çok şöyle bir baktığımda şunu gördüm. Yönetmelikte diyor ki asgari geçim düzeyinin 4'te 3'ünü geçmeyecek kişi başına. Kişi başına geçtiği için mi siz o haktan mahrum kaldınız?
Hocam sadece herhalde 50 milyon farkla falanmış. O yüzden olmadı.
Şu an almıyorsunuz.
Evet hocam, almıyoruz, almıyoruz.
Tabii yasalar, mevzuat neyi gerektiriyorsa ona göre karar veriliyordur. O konuda bir sıkıntımız var mıdır yok mudur onu bilmiyorum ama gördüğüm kadarıyla böyle bir şart var. Asgari geçim düzeyinin 4'te 3'ünü geçtiği anda kişi başına.
İşte başbakana sadece bir bunu sesimizi duyurmamız lazım hocam. İşte asgari ücreti ön plana almayacak.
O zaman şöyle diyelim ya, asgari geçim ücreti ne kadar ki onun üzerinden hesaplanıyor? Asıl soru bu olabilir. Asgari geçim ücreti zaten düşük. Böyle bunun üzerinden hesaplandığı zaman otomatik olarak hemen onu geçenlerden kesmişler. Özel eğitime ihtiyaç duyan, evde bakım alan, ücret alanlardan bu ücreti kesmiş devlet olarak baktığımızda.
Yani bir yıl kadar aldım ben. Almadım desem yalan olur hocam. Aldım. Ondan sonra tekrar kesildi hocam. Ama eve gelip çocuğa bakmadan kapıdan dönüp gittiler.
Orasını da anlayalım isterseniz, son olarak burayla noktalayalım. Şimdi siz sosyal hizmetlere başvurdunuz. Çocuğu görmeleri için mi başvurdunuz? Nasıl oldu?
Hayır hocam, bu ücret bağlanmak için evlere gelip çocuklara bakmaları lazım. Nasıl bir şekilde? O yüzden bakmadan gitmeleri beni çok üzdü.
Müracaat ettiniz, gittiniz. Çocuğu görmeden de onlar karar veremiyorlar. Geldiler, çocuğu görmeden gittiler.
Bunlar böyle bir yazı yazarak zaten meydana korlar hocam bunu. Mesela işte çocuk bakıma gerçekten muhtaç şu bu diye. Gerçi hocam yani biz sadece beni üzen kapıdan dönüp gitmeleri. Gelip bir baksalardı ne halde, bakılıyor mu bakılmıyor mu, ne aileler var hocam. Bakmıyorlar. Çocuğu bir içeri kilitliyorlar, utanıyorlar, dışarı çıkartmıyorlar. Bir baksınlar, içeri girsinler. Sadece yani ben bu konuda çok üzüldüm. Bir de hocam sadece benim bir soracağım soru var. Bu engelli çocukların dişlerini bir an önce 2 yıl araştırmada bana gün verdiler. Her gün çocuk böyle sızı çekiyor. 2 yıl.
Şimdi ben de anlamadığım için tekrar size soruyorum. Dişle ilgili durum ne oluyor? Nasıl oluyor?
Hocam sırf araştırmaya vermişler. Araştırmada da 2 yıl gün verdiler. Dişlerini ameliyat edecek, alacaklar çünkü içine gömülmüş. Çocuk her gün sancı çekerek yatıyor. 2 yıl sonra tam.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bakın gördüğümüz üzere başka bir dram daha çıkıyor. Engelli bir birey. Baktığımızda bunun işte asıl problemine de baktığımızda zaten hem bedensel olarak, fiziksel olarak bir sıkıntı yaşıyor çocuk. Dişleriyle ilgili bir sıkıntıdan bahsediyorsunuz. Dişler damağa doğru gömüldüğünden bahsediyorsun. Alınması gerekiyor. Ve bu alınmıyor. 2 yıl sonraya gün veriliyor. Elbette ki bu programımız aracılığıyla inşallah bu konuya da bir fırsat, aralık açmış oluruz. Gerçekten düşünün, dişteki küçük bir ağrı bile bizi mahvettiğine göre normal bir insan, bir birey olarak baktığımızda bu küçük gariban çocuğumuz kendini ifade de edemiyor. Çektiği acıyı bir düşünün. Kendini ifade edemeyen bir birey o acıyı nasıl ifade edecek? Dişler içeriye doğru gömülüyor ve acı veriyor, sıkıntı veriyor ve bir annemiz burada engelli bir bireyin, çocuğun baktığımızda böyle bir diş probleminde 2 yıl sonraki randevusundan dolayı ne yapacağını bilemiyor. Evet, ne yapsın? Değerli Vuslat TV izleyicileri, biliyorsunuz bilinçli toplum olarak programımızın asıl hedefi burada bir çocuğumuzun yaşadığı, ailenin yaşadığı ortamı gözler önüne koymak. Yani bir anneyle, bir ortamla, bir ailedeki yaşanan durumu görmekle binlerce şu andaki engelli ailelerimiz, çocuğu olan ailelerimiz diyecekler ki evet hakikaten bu bize Allah'ın bir sonuçta imtihanıdır. Ve diğer taraftan ne yapabiliriz sorusunu sormak lazım. Sonuçta evet, içeriye kapatmayacağız artık. Bu çocuğumuz bizim ama buna ne verebiliriz? İlk başta dediğimiz gibi hastaneye gittik, raporunu aldık mı? Sonra illerdeki rehberlik araştırma merkezlerinde bizi yönlendirdiler mi? Hangi eğitimi alabilir? Fizik tedavi mi gerekiyor, özel eğitim mi gerekiyor? Bunu kabul ederek başladığımızda her şey daha da güzelleşiyor. En azından kabul etmek Tedavi içinde, eğitim içinde, fizik tedaviye ihtiyaç duyuyorsa fizik tedavi içinde, her türlü eğitim içinde ilk şart kabul etmekle başlıyor. Evet Nusret Hocam, VTR'mizi izledik, ailemizi izledik. Dediğim gibi gerçekten her şey ailede başlıyor. Aile bu olayı engelli bir bireyin ailesi baktığımızda yaşayan kısmında. Onun için göstermek, görmek lazım. O halde şunlara cevap bulacağız. Engelli bir anne çocuğu olan anne baba nelere dikkat etmeli? Nasıl bir yol izlemeli? Sağlık hoca işte diyelim ki bir sağlık hizmetine gittiğinde nasıl raporunu nasıl alır? RAM'a gittiğinde yönlendirmeler nasıl oluyor? Tekrar fizik tedaviye ihtiyaç duyuyorsa ne yapması gerekiyor? Tüm bu sorulara cevap bulalım ama kısa bir reklam arasından sonra mı yapalım? Çünkü bölünmesin. Bir reklam arası verelim, ondan sonra bu sorulara gerçekten bir cevap bulalım.
Evet, tabii. Evet.
Evet değerli dostlar, engelli bireylerin aileleriyle ilgili yaptığımız çalışmalardan sonra hocamızla, Nusret hocamızla bu konuyu enine boyuna bir değerlendirelim. Kimler ihtiyaç duyuyor, ne yapmamız gerekiyor, nasıl bir yardım almalıyız? Özellikle annemizin dediği gibi bu yardımı, maaş kimlerden kesiliyor, evde bakım hizmeti kimlerden kesiliyor, hangi şartlar gerekiyor? Tüm bu sorulara cevap bulacağız ikinci bölümümüzde.